Hikmetle konuşuyor insan. Yani bu hikmet dediğimiz böyle bir şeydir. Yani hiç kimsenin anlamadığı bir mana anlar, bir de bakarsın ki hakikaten öyledir yani. Mesela ben bunu çokça misal veriyorum. Hani hikmetle konuşmak, ilhamla konuşmak. 40 yıl düşünsen aklına gelmezdi ama onun aklına geliyor. Nasıl geliyor? Dediğimiz gibi Allah o hikmeti onun kalbine ilham ediyor. Mesela bir kere Mahmud Efendi Hazretleri buyuruyor ki, hani deriz ya bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı var deriz, değil mi?
Evet hocam.
Şimdi Mahmud Efendi Hazretleri bunu anlatıyor. Diyor ki Allah'ın bir kulu sana bir fincan kahve ikram ediyor. O da Allah'ın kahvesi. Bak şimdi burayı sen 40 yıl düşünsen aklına gelmez. Yani bu noktaya yani parmak basmak, bunu belirtmek yani herkesin aklına gelmez.
Kesinlikle. Büyük hikmet var hocam.
Bir Allah'ın bir kulu sana bir fincan kahve ikram ediyor. O da Allah'ın kahvesi. Yani ikram ediyor ama kendi yaratmadı onu yani. Orada gene sana ikram eden aslında Mevla Teala'dır.
Evet.
Allah'ın bir kulu sana bir fincan kahve ikram ediyor. O da Allah'ın kahvesi. Sen onun 40 yıl hatırını gözetiyorsun da seni yoktan var eden, bütün nimetlerle donatan Allah'ın hatırını niye gözetmiyorsun?
Ya.
İşte hikmet bu.